Ben oyuncuyum eski Yunan'dan beri. Şimdi adım değişti biraz, serseri. Sizi güldürmek ödevim, zaman zaman ağlatmak.
Kedi Sahne Sanatları yöneticisi olarak çok şanslı olduğum konulardan biri de şu. Etrafımda, bizim tiyatromuzda bu işi çok seven, çok sevdikleri için de çok iyi yapan birçok genç oyuncumuz var. Onlardan biri de işte sevgili Burcu Akyürek. Bir tarafta çok ciddi bir akademisyen kimliği var. Geçen yıl bir söyleşi için konuk olduğum Maltepe Üniversitesi'nde etrafında saygıyla ona hocam hocam diye yaklaşan öğrencilerini, asistanlarını görünce içim sevgiyle ve gururla doldu. Bir de bizim kulisteki sevimli şakacı Burcu'muzu düşündüm. Bütün enerjisini, bütün güzel enerjisini arkadaşlarıyla cömertçe paylaşan, kendine verilen rolleri ister bir çocuk oyunu olsun, ister çok ciddi bir Molière kompozisyonu hakkıyla yapan, üstünden çok büyük bir başarıyla gelen Burcu, tiyatromuzun vazgeçilmezlerinden biri. Bu salgın günlerinde neler yapmış olabileceğini tahmin edebiliyordum. Ama siz benimle birlikte çok daha fazla şaşıracaksınız. Karşınızda çok matrak, yine çok hayat dolu bir Burcu var. Sonsuza kadar o sevgisi hep sürsün, hiç bitmesin.
Karantina bana ne getirdi? Ve karantina benden ne götürdü? Hmm, virüsler gitmiyor. Ve karantina süresince ne yaptım? Değişmeyen tek şey değişimdir demiş Heraklitos. Benim içinse değişmeyen tek şey iş ahlakım. yedi yirmi dört online derslerimi yaptım. Karantina dönemi boyunca toplantılara girdim. Çok çalıştım, çok yoruldum. Hani tamam. Ha, kapattın mı? <laughs> Ya bir de değişmeyen tek şey değişim yani iş ahlakı falan.
Kapatmadım ki, daha çekmeye devam ediyorum.
Anne şaka yapma ya.
Evet.
<laughs> Yok canım. Ay ya rahatlık ya. Dünyadaki en güzel şey biliyor musun? Böyle atacaksın. Rahatlayacağım bununla böyle kapatacağım. Ah, uyu babam uyu. Değişmeyen tek şey uykuydu benim için. Yani sabah uyuduk, öğlen uyuduk, akşam uyuduk. Arada bir çalıştık da doğru ama işte yani <laughs> aralarda. Yani niye tutuyorsun hala öyle? Bir şey telefonu. Anne.
Efendim.
E, ne yapıyorsun?
Ay unuttum, hala çekiyorum.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Evet.
Bu, bu çok fena oldu ya. Avatar dizisinin tüm bölümlerini izledim ve kolonya bükmeyi öğrendim. Onlar da kimmiş? Su büküyorlar, ateş büküyorlar, toprak büküyorlar, hava büküyorlar. Bense kolonya büküyorum. <laughs> Bu şekilde. En çok da Snapchat'te vakit geçirdim tabii ki. Bir sürü videolar yaptım. Hepsi komik, biraz saçma ama bence çok güzellerdi. <laughs> Herkese merhaba. Pandemi dönemi, bununla beraber gelen karantina herkesi etkiledi. Tabii ki beni de etkiledi. Aslında size söylemem gereken bir şey var. Şöyle ki, o dönemde hiç kimseyle görüşmek istemedim. Evde kalmak istedim. Yani nereye gitsem, evime dönsem, evde kalsam, keşke hiç çıkmasam dedim dedim ve sonra maalesef gerçekler şu ki korona zannediyorum benim yüzümden geldi. Çinlileri suçlamayın. Yani yapacak bir şeyim yok. Çok istedim ve oldu. Yani biraz kötü oldu ama çok özür dilerim. Yani sonuçta evet, evde kalmak bana iyi geldi ama bununla beraber beni çok da korkuttu. Yani benim gibi obsesif bir insan. Yani düşünün ki evin içinde kendimi kendimden koruyan, sürekli elimi sabunla yıkayan, kolonya döken, çöpe çıkmaya gittiğimde tüm zırhlarımı kuşandığım ve döndüğümde de banyoya girdiğim bir dönemi düşünün. Gerçekten çok zordu benim için. Ama bir şekilde evet geçti. Ee, en azından geçmedi ama karantina dönemini atlattık. Sürü psikolojisiyle beraber de tabii işte bu, bu duruma alıştık. Bir şekilde alışıyoruz yani rehavete de kapılıyoruz beraberinde. Ama şöyle bir şey var ki, evet, buradan da sesler geliyor. Görüyorsunuz ki işte bayramda olduğumuz için sesler de beraberinde geliyor. Ee, yani şuna inanıyorum, evet çok değişiklikler oldu. Daha doğrusu hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aslında sosyal anlamda, ekonomik anlamda, psikolojik anlamda, siyasi anlamda bence hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani bireysel olarak da olmayacak, toplumsal olarak, olarak da bakarsak yine de olmayacak. Ama olsun, birçok şey kattı bize, birçok şey götürdü bize, götürmeye de devam edecek. Ama bakalım ne olacak, hayat böyle. Sonuçta şanslı mıyız, şanssız mıyız? Yani yüz yılda bir gelece-, gelen bir şey, biz denk geldik. Kim bilir, göreceğiz. Herkesi seviyorum.
Ben oyuncuyum, ben oyuncuyum.